Evet arkadaşlar, sizlerle bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Yanımda Mustafa var. Mustafa, videoyu söylemek istediğin bir şeyler var mı? Mustafa, senin sözlerini alalım. Mustafa. Mustafa. Oğlum konuşsana. Bu arada DC'lere gelmeyi unutmayın. DC'lerim bizim çok güzel olduğu için. Bizim DC Mustafa de çok güzel bir DC olduğu için yani Discord. Bak, birinci Discord'umuz bu. Birinci Discord bu. Birinci Discord. Birinci Discord'umuz bu. İkinci Discord'umuz da bu. Bunlara gelmeyi unutmayın. Kanka, videoyu söylemek istediğin şeyler var mı?
Kanka. Daha oyuna girmedim.
Tamam, sen oyuna gir, video bir şeyler söyle.
Tamam koy.
Anlamıyorum.
Tamam dediğimde tamam.
Oğlum söylesene lan videoya bir şeyler. Neyse. Videoya <laughs> geçelim o zaman. <coughs> Oyun oynayacağız diyorsun, oyuna girmiyorsun. Videoya cevap söyle diyorsun, videoya cevap söylemiyorsun. Arkadaşlar bana arkadaş iste atarsınız. Kabul edemem. Çünkü 200 dolu. Oyuna girsene.
Kanka girdim tamam.
Sen videoya bir şeyler söylemek istedin.
Ben o kadar ses çıkartmayacağım. Kanka ben çok ses çıkartmayacağım.
Videoya söyle. Tamam, bir şeyler söyle.
Tamam mı?
Tamam. Bir şeyler söyle videoya.
Ya da az ses çıkartırım.
Tamam. Oğlum şu an videoda sesin çıkıyor. Bir şeyler söyle.
Selam.
Evet, kendisi selam diyor. Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar
evet dinliyoruz arkadaşlar.
bir şey söyleyeceğim.
Biz yarış yapacağız tamam.
Evet, parkur yarışı yapacağız. Şu an ben bilgisayarda olsam var ya.
Güzel.
Bilgisayarda ben bunu var ya 2 dakikada geçerim.
Parkur yarışı.
2 dakikada ben parkur prosuyum çünkü.
Ya 2 dakika he.
Ama geçerim ya.
Ya yalan at. O yalanları boşuna at.
Tamam.
Girdin mi?
Tamam. Bir bak bak, Roblox zor parkur oyunu Türkiye.
Parkur hilesini buldum.
İsime bak. Sen Funky. Oğlum sen sana Ferdinek Funky'nin oyununa girdin.
Verdim sesi. Geldin mi?
Uçuyorsun lan oğlum, uçuyorsun. <laughs> Hadi neredesin? Hadi başlıyoruz.
Geldin mi?
Başlıyoruz.
1, 2, başla demedik.
Bekle. 1, 2, 3.
2, başla.
Aa! Ay, dur. Kasıyor, kasıyor, kasıyor. Kasıyor. Dın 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 dın. Aa 10. Oynayamıyorum ya.
Kanka çok ses çıkartma.
A a a a geçiyorum. Geçtim.
Ana,
Sen neredesin? Hayır geliyorsun. Gelemezsin. Gelemezsin. Öldü. Bak telefondan bile geçiyorum yani seni.
ben telefondayım.
Ben de telefondayım çocuğum.
Öldüm.
İnşallah checkpoint alıyordur bu ara. Checkpoint almıyorsa.
Evet, checkpoint var. Ben checkpoint'i sanıyordum ben burayı.
Checkpoint var ama almıyor mu? Almıyor mu alıyor mu ben bilmiyorum ki şu an. Çünkü tık tık geçiyorum.
Oğlum sen ben neredesin?
Aa!
Anam! Lavlara değdim.
Oha gelemeyecek.
Lav lan.
Bak ben şimdi bilgisayarda olsaydım.
Şu Minecraft'ta beklemedim ben.
Şu ağzımı açmayayım ben. On parkur uzun değil değil mi?
Anam, anam öleceğim, öleceğim.
On parkur çok uzun bu arada. Bana ne dur, bana ne, bana ne. Lan! O kasıyor. Bilgisayarda oynasaydım şimdi ne güzel olurdu. Bekle lan beni. Bekle. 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 Hayır. Oğlum ben buna nasıl geçeceğim? Lay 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 o Türkiye. Tut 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 tut. Oğlum bu arada dur bekle. Aa çocuk oğlum sen hileyi biliyor musun oğlum? Aa dur hileyi yapacağım. Biz bunu aşağı inmiyoruz ki, biz bundan direkt ölüyoruz. Hileyi nasıl yapacağım o zaman? Hayır. Şimdi buradaki hileyi kullanamayacağım. Kesin sen bunu önceden oynadın kesin.
Her şeyi benden alıyor.
Ama bunların hepsi dolu. Bak kesin oradadır. <laughs> Seni kes.
Her şeyi benden alıyor.
Oha! Oğlum ben üçünde de öldük lan. Üçünde de ölünüyor bu arada.
Aha ben geçeyim.
Neden öldüysek?
Orta. Ben biliyorum sonuncuyu.
Mavi deme. İkiniz de öldünüz.
Arkadaşlar ben bununla yendim.
Oo, öyle hemen olma. Oğlum bu arada parkuru bitirmeyeceğiz ha.
Bunda yanarsanız çok kötü.
Parkuru bitirmeyeceğiz. Oğlum bilgisayardan oynamak istiyorum şu an. Hayır, burayı bir daha geçmek istemiyorum ama ya.
Arkadaşlar ben geçiyorum şu an.
Hayır, geçemezsin ya. Abi ben neden bilgisayardan oynamıyorum ya? Abla şimdi var ya ölüyorum ya abicim. Arkadaşlar herhalde yendi.
Anam öldüm.
Yendi.
Neyse geçemedim.
Oğlum ben iğrenç oynuyorum şu an.
Oo ben daha çok
Oğlum telefondan oynuyorum ama ben bilgisayardan oynamıyorum ki. Ya değme.
öldüm ya.
Değme, hayır hayır.
Bana mı bak.
Hayır. Hayır. Ölme. Hadi.
Oğlum
Eskiden Roblox ben telefona çok oynadım. Oğlum ne?
anam öldüm öldüm.
Oha, oraya kadar nasıl gittin lan? Bekle lan beni.
Yok burası imkansız ya.
Oğlum ben bilgisayardan oynamıyorum.
Burada şey var ya.
Vallahi bilgisayardan oynamıyorum ama ya.
Bu bilgisayarda olsa çok zor.
Oğlum hayır, bilgisayar olsaydı ben... Ha yetiştim, ne oldu? Ne oldu, yetiştim.
Geçtiniz.
Bak şimdi ben burası...
Orada zor var mıydı?
Oğlum dibime gelmeyin, dibime gelmeyin. Şimdi bunların yüzünden öleceğim.
Ödünü kopartayım diyeceğim de.
O parkuru bitirmeyeceğiz oğlum.
Selam söyle.
Parkuru bitirmeyeceğiz. Ay nasıl geçtin?
Anam. Anam. Oh.
Hayır. Hayır.
Kırmızılardan geçeceğiz he.
Oğlum sonunu daha geri mi fark ediyorsun?
Kırmızılardan geçecekmiş.
Oğlum ya öldüm.
Yine hileydim ya.
Aa, oğlum ölüyorum ya.
Ben orayı biliyorum. Kırmızılardan geçeceğiz.
Oğlum kırmızılara değmeden geçeceğiz. Oğlum ben buradan geçemeyeceğim. Ama ki git git kız git. Ay birazdan bitireceğiz her videoyu. Sus, yürü git, yürü git. Ya çıldıracağım şimdi.
Aa, bunlar Minecraft blokları bazıları düşmüş.
Ay ben geçemiyorum. 2 saattir burada kaldım.
O var ya, son yerde öldüm. Geçiyordum.
Allah'ım, öldüm.
Abi bir parçam değse bile ölüyorum ya. Hadi buradan atlarım. Yeah. Geliyorum yanına. Geliyorum yanına. Gel gel gel. Yorum yanına. Gelemiyorum yanına. Muhtemelen gelemeyeceğim yanına yani. Aa! Aa, ölmedim. Yok. Hadi ya, geçebilirim. Ben eski parkurculardanım. Hadi.
Kanka sen neredesin ki?
Oğlum ben şu an Minecraft blokların oradayım.
Restroom yok.
Hemen şöyle. Bak bu boş. Bu boş. Dur ya, hileyi deneyemiyorum şu an. Hadi bismillah. Ben şuraya atladım. Ben şuraya. Hayır ya. Elleme Discord'umu. Hayır. Hayır. Hile var. Hile var. Hile var. Checkpoint almamış. Checkpoint var mıydı ki orada? Oğlum sen yendin beni ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Şu an topların oraya geldim. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Checkpoint yok çünkü. Checkpoint şimdi geliyor. Hayır.
Brawl Stars çekelim.
Hayır ya, olamaz ya. Aa, checkpoint almış. Dibinde öldüm ama parçalarım çek. Ben oynamıyorum. <laughs> Ben oynamıyorum. Abi şu an bu parkuru geçip videoyu bitiriyorum. Bu parkuru geçip videoyu bitiriyorum. Evet. Evet arkadaşlar, sizlerle bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sen de görüşürüz de. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bay bay arkadaşlar.